İşte yangınlardan önce çıkan o yasa maddesi. Üst üste çıkan orman yangınlarının başladığı yirmi sekiz Temmuz'da değişen kanun dikkatlerden kaçmadı. Türkiye yaklaşık dört gündür orman yangınlarıyla mücadele ediyor. Türkiye'nin dört bir tarafında çıkan yangınlar henüz söndürülememişken Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın imzasıyla üç gün önce yürürlüğe giren kanun dikkat çekti. Kanunla orman alanlarındaki yapılaşma tasarrufunu Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkisine bırakıyor. Devam eden bu mücadele sırasında tam da yangın felaketlerinin başladığı gün, orman arazileri için kanunda değişikliğe gidildi. yedi bin üç yüz otuz dört sayılı, Turizmi Teşvik Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun, yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi bir'de resmi gazetede yayınlandı. Kanunun birinci maddesi, D, fıkrasına göre, kültür ve turizm gelişme bölgeleri dışında kalsa bile, orman arazileri, kamu yararı, kapsamına alınarak turizm yatırımcılarına açılabilecek. Yeri, mevkii ve sınırları Cumhurbaşkanı kararıyla tespit ve ilan edilecek bu alanlardaki bütün devlet taşınmazları da turizm kapsamına alınabilecek.